Hayat bu. Nereden başlar bilmem ki. Hayat bu ne desem ki. Çok mekanlar da gezdim. Yine de bulamam ki. Alem bolca Adem'le kime neyi yazsam ki? Herkes önce neşeli, sonra neden gülmez ki? Madem huzur ararız, niye kuyu kazarız? Önce sever sayarız, sonra niçin kızarız? Bu geçici dünyada gönül kalpler kırarız. Bir lokma ekmek için kurnazlıklar yaparız. Yalancı sevdalara malı mülkü satarız. Doğru yaşayana da çamurdan kulp takarız. Hep insandan bahseder, kendimize bakmayız. Sonra geçmişe bakıp neden deyip yanarız.